Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Lider Hisseler serisiyle karşınızdayım. E, bu seride e, sektöründe beğenmiş olduğum şirketlerin aylık performansını birlikte takip etmekteyiz. E, potansiyeline güvenmiş olduğum şirketleri e, burada sizlere e, her ay düzenli olarak anlatmaya gayret edeceğim. Çünkü anlatımlar çok karışsın da istemiyorum. Çok güzel e, güzide şirketlerimiz bulunuyor ama e, bu kadar şirket içerisinde e, ciddi kafa karışıklığına da neden olmakta. Bu yüzden dolayı da sektörel olarak ayırıp e, bunların e, yakından takibini gerçekleştirmek istiyorum. Örnek vermek gerekirse e, enerji sektöründe e, en beğenmiş olduğum ilk altı şirketi burada ayırdım. E, bir de ilk üçünün performansını e, portföy performansı olarak da yakinen e, takip etmekteyiz. Portföyde enerji ağırlığı yüksek, e, manipüle edilen şirketler bulunmakta. Malumunuz e, bu şirketlerde e, çok dikkatli olunuz. Artık orası kumar boyutuna geçti. Yatırımcı değil oradaki e, yeni dahil olan kişilere bunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, o kumar noktasından uzak olmanızı e, söylemek isterim sizlere. E, böyle kısada kazandım zannedip ondan sonra e, çok uzun vadeli bir ortağı oluverirsiniz şirketin veya ciddi bir zarar kese gidebilir. Ponzi sistemleri kuruluyor. Ponzi sistemleriniz malumunuz böyle kademeli olarak yükselir. E, bir şekilde size sattırırlar malı. Yani kar ettim dersiniz, kar cebe yakışır der. Erkenden bir şekilde. Genellikle çıkılır. Bu ralliler yakalanamaz. Arkasından ama düşerken çok güzel kademeli aldırtıp çok uzun süre sizi yatırırlar. Çok dikkatli olunuz. Çok büyük sermayeler şirketlere bu nedenden dolayı bağlanabiliyor. Yoksa bir sepet oluşturduğunuzda borsadan zaten batma şansınız mümkün değil ama bir şirkete böyle kademeli aldık, aldırdıklarında işte o zaman batma ihtimaliniz ortaya çıkmakta. Hemen şöyle asıl konumuza yine tekrar geri dönelim. Ee, enerji sektöründe beğendiğim şirketleri biraz anlatmak istiyorum. E, Natürel Enerji, Natürel Gaz ve Alarko. Bu şirketler e, benim için piyasa defter ortalamaları ve kazançlılıklarıyla öne çıkan şirketler. E, Natürel e, yenilenebilir enerjinin çok ciddi iştirakleri olan ve geri pay alım süreci olan bir şirket. Bakın geri pay alım sürecinde iki yüz elli milyon lira e, pay ayrılmış. Sadece yedi buçuk milyon lira sadece pay geri alımı yapılmış. Çok ciddi bir alım gerçekleştireceği e, görülmekte. E, yine sektöründe ciddi ayrıştığını söyleyebilirim. E, enerji sektöründe iki virgül doksan beş piyasa defter ortalaması varken kendisinin bir virgül doksan bir olduğunu görmekteyiz. Yine e, F K on iki virgül elli iken şirketin yedi virgül seksenlik bir kazançlılık var. Net dönem karı satışlarından çok yüksek çünkü çok fazla iştiraki var. Şirketin iştiraklerinden temettü gelirleri olabilir, halka arz olabilirler, e, satabilir, birçok kriter var. Bakın yatırımları aynı zamanda bu şirketlere de ortak olmuş oluyorsunuz.
E, kıymetli bir şirket olarak görüyorum. Tabii kişisel görüşlerimi anlatıyorum. E, tabii ki yatırım tavsiyesi olamaz. E, ben e, elimden geldiğince birçok boyutuyla bakmaya çalışıyorum ama sizler de vakit ayırdığınız takdirde şirketinizin arkasında durabilirsiniz. Evet, kimya e, şirketleri, kimya ve plastik şirketleri içerisinde e, Ege Gübre'yi seçmiştim. Ege Gübre'de e, kıymetli bir şirket, katılım endeksinde de yer alıyor. Katılım endeksi e, çok e, ciddi ataklar yapan bir endeks. Yani e, yine fonlarda da en güzel kazançlar katılım hisselerinden geldi arkadaşlar. Önemli e, katılım endeksinde olması. F K'sı sadece altı, gayet güzel. Yatırmış olduğunuz miktarı altı yılda kazanan bir şirket ki e, yine ciddi ayrışan bir şirket kimya ve plastikten. Bakın on dört virgül otuz sekiz F K var. Kendisinin piyasa defter ortalaması üç virgül altmış dokuz. Daha iyi bir piyasa defter ortalaması olduğunu görüyoruz. F, e, firma değeri bölü FAVÖK sekiz virgül sıfır dört. Yine e, burada sektörünün on beş virgül seksen dört olduğunu görmekteyiz. Sektöründen çok ciddi ayrıştığını yine burada da görüyoruz. E, Ege Gübre'nin. E, son bilançolar listede en beğenmiş olduğum şirketlerin son bilançoları daha açıklanmadı. E, gelecek videoda daha da rahat e, analizler gerçekleştirebileceğiz. E, satışlarını, net dönem karını geçen yıla göre de arttırabilmiş bir şirket. Teknikte genel itibariyle e, zaten şirketler e, pozitif durumda. Natürel yenilenebilir enerjinin tekniğini görüyorsunuz. E M A elli beş, E M A yüz kırk dördün üzerinde bir süreç bulunmakta. Bir çanak gerçekleşmiş görünüyor. Bu bir kulba gidebilir, önemli değil ama uzun vadede e, ciddi potansiyel bulunuyor. Bakın piyasa defter ortalaması dörtleri gören bir şirket ikinin bile altında. Kendi rasyosunda bile önemli bir potansiyel. Yine Ege Gübre'ye baktığımız zaman e, şirketin piyasa defter ortalamaları bir dönem yedi küsürleri görmüş. Daha aşağı seviyeler de var ama kazançlılık varken e, popüler olması da şirketlerin beklenir. Bu yönleriyle de Ege Gübre'nin e, önünü açık görüyorum. Bakın aylıkta Bollinger orta bandı ne kadar güzel çizemedim, kusura bakmayın. Bakın ne kadar güzel çalıştığını görmektesiniz. Mutlaka kullanınız ve e, yine desteğini almış, yoluna devam edebilmiş. Şöyle biraz daha yakından gösterelim. Ne kadar güzel. Bir negatif pozitif, bir negatif pozitif. Hep destek olarak bu bölge çalışabilmiş. Trendi gayet güzel. Günlükte E M A üç yüz yetmiş yediden desteğini almış. E M A elli beş, E M A yüz kırk dördü kesmiş. Gümüş rally başlatmış, başlatmış. E, gayet güzel. E, yorgunluktan sürçülisan ediyoruz. Kusuruma da bakmayınız arkadaşlar. Evet, gıda sektörüne bakalım. Portföyde yüzde onluk bir orana sahip olacak e, gıda. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Gıda şirketlerinden en beğenmiş olduğum e, Ulusoy Un'dur. Ulusoy Un'la ilgili çok fazla anlatımda bulundum. E, belki beş altı tane video vardır Ulusoy Un'la ilgili. E, bakın e, satışları geçen seneye göre arttırmış. Net dönem karı azalmış bir durumda ama e, şirketin Özellikle çok ciddi satışları var. Bakın beş buçuk milyar satış yapıp sadece elli milyon kazanç sağlamış. Yani yüzde bir kazanç sağlıyor. Net kar marjı çok ciddi düşük bir şirket. Çok ciddi bir pazarda, e, elindeyken bu kadar düşük, e, net kar açıklıyor olması işte uzun vade için fırsat olarak görüyorum. Piyasa defter ortalaması bir virgül seksen dokuz iken sektöründe hemen o durumu gösterelim. E, üç virgül yirmi dokuz, F K on beş virgül otuz iki gıda endeksinde. Ee, yine, e, şirketin on üç virgül on iki biraz daha iyi olduğunu görmekteyiz. Firma değeri bölü FAVÖK yedi virgül elli yedi, dört on dört bandı içerisinde çok güzel seviyeler. Bunu belirtelim. Sektör on beş virgül otuz dört. E, pay geri alım süreci de var şirketin. Bu durumda çok, e, önemli. E, şirket kendi hisselerine de güveniyor. Neredeyse yetmiş beş milyon alımını da tamamlamak üzere yüzde üç virgül seksen beş, e, geri, e, alım oranı, fiili dolaşım oranına, e, ilişkisi yine çok güzel. Halka açıklığı zaten düşük sayılabilecek seviyede yüzde otuz dört olduğunu görüyoruz. Kıymetli pozisyonda. Ulusoy Un'un tekniğiyle devam edelim. Yine burada da, e, aylıkta destek aldığını görüyorsunuz. Ne kadar güzel destekler çalışmış. Bir negatif, pozitif, pozitif buralardan çıkabilmiş. Çok uzun süredir aslında Bollinger orta bandından destek alan pozisyonda olduğu görülmekte. Piyasa defter ortalamaları bir ara dört yirmileri görmüş. E, şimdi neredeyse yarı yarıyalara kadar geri, e, geldiğini görüyoruz. Uzun vadede bu durumlar, e, kıymetli olduğunu söyleyebilirim. Yine Ichimoku bulutunun üzerinde bir süreç var. E, Bollinger orta bandının üstü bölüm. Bakın haftalıkta da çok güzel trendler bizlere gösterir. E, Bollinger orta bandı ne kadar uzun güzel bir rally vermiş. Destekleri görüyorsunuz değil mi? Ne kadar kıymetli çalışmış bu bölgelerden. E, alt bölge yine üst trend, e, bölgesinde yer alıyor Ulusoy Un. Hemen uzatmadan devam edelim. E, Metal ana endeksi ile ilgili, e, bu süreçte beklentim düşük. Zaten, e, performanslarda zayıf geliyor. Ereğli ilgili, Ereğli ile ilgili yakın zamanda bir inceleme yayınlamıştım. Yavaş yavaş bir kıpırdama gerçekleşebilir. Varlıklarına yatırım anlamında bu şirketler, e, fırsat pozisyonu da oluşturduğu kanısındayım. Ama biraz da kıvılcım gerekmekte arkadaşlar. Yabancı fonlardan çok ciddi alımlar oldu Ereğli'de. Buna bağlı olarak paylaşımda bulunmuştum. Ama yine, e, bu sektör, metal ana sektörüyle ilgili pozitif süreci görebilmemiz için biraz yurt dışından da daha güzel haberlerin de beraberinde gelmesi gerekiyor. E, Amerika'da bir, e, faiz arttırım sürecinin sonuçlanması bile, e, çok ciddi bir, e, pozitif trendi beraberinde getirebilir metal ana endeksi için. Erbosan'da bu listede ilk sıramda yer alan şirket F K'sı bakın nerede bir on seviyesinde, böyle bir süreçte bile güzel bir durumda olduğunu görmekteyiz. Firma değeri bölü FAVÖK on ile gayet E, güzel seviyede. yirmi milyon ödenmiş sermaye var. üç küsür milyarlık piyasa değeri, çok ciddi bir bedelsiz potansiyeli de bulunduran bir şirket. Borçlarını ödeyebilen üç virgül yirmi dört cari oran bulunuyor. E, Metal Ana Endeksinde böyle, e, rahat borçları ödeyebiliyor olmak da gayet hoş. E, bu bağlamda Erbosan listede birinci sırada yer alıyor ama portföyde, e, benim, e, hazırlamış olduğum portföyde Metal Ana Endeksi bulunmuyor. Metal Eşya Endeksinde de yine listede, e, portföyde özür dilerim yer almamakta. E, bu, e, metal eşya endeksinde de işte Arçelikler, Vesteller, bilançolar malumunuz zayıf ama yine bu şirketlerin uzun vadede bu bilançolar bile fırsatı, e, beraberinde getirtiyor. Baskılanmış olmaları fiyatları işte yatırımın da önünü açıyor. Yoksa güzel haberlerin olduğu yerde çok primlendirilebiliyor şirketler. Sonrasında ise çok uzun sürede yatabiliyor. O yüzden her şey böyle direkt bilanço okumayla da olacak bir durum değil. E, şirketlerin varlıklarına fırsat döneminde yatırım yapmak da marifet olmakta. Ben ama yine de, e, şu anda ön planda bulundurmuyorum bu şirketleri. Arçelik ve Vestel grubunu. Listede birinci sırada B M S Çelik yer almakta. Çok küçük bir şirket. Yani bu şirkette performans çok daha manipülasyona açık pozisyonda olduğunu açık söylemek istiyorum. Piyasa değeri altı yüz otuz milyon sadece ama buna rağmen şirketin, e, piyasa defter ortalaması bir seksen sekiz pozisyonda. Yani çok çok güzel bir seviye olduğunu belirtelim. E, sektöründen çok ciddi ayrışıyor. Sektörün üç otuz metal, e, özür dilerim, metal eşya endeksinde üç seksen bir. E, bu yönleriyle çok ciddi ayrışmakta. E, F K'sı yine bu sektörün yirmi üçlerde kazançlılık çok zayıf olduğunu belirtmiştik. E, şirketin on iki virgül seksen beş ile yine sektöründen ciddi ayrışmakta. Kıymetli görüyorum. Halka açıklığı yüzde altmış üç, cari oranı bir kırk beş ile borçlarını ödeyebilen bir şirket. Listede, e, birinci sırada yer almakta. Klimasan iki, e, makine takımda çok beğenmiş olduğum bir şirket. Paylaşımlarda da bulunmuştum. E, bu da üçüncü sırada yer, e, almakta. E, yine belirtmiş olalım. Bu şirketin, e, çok daha rahat, e, yönetilebilir pozisyonda, e, fiyatları. E, bu yönüyle de hani baskılanması veya büyük ralliler, e, normal borsa akışından da farklı, e, dönemlere de denk, e, gelebilir. E, şu anda da teknikte yine pozitif. Ichimoku bulutun üstünde E M A elli beş, E M A yüz kırk dördün üzerinde bir süreç bulunmakta. Zaten aylıkta da pozitif, e, haftalıkta pozitif trend yolunda devam ettiğini görüyoruz. Videoda çok uzun olsun istemiyorum arkadaşlar. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Ee, böyle hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum ama ne olursa olsun bu video uzun oluyor. Yani otomotiv sektöründe, e, yine, e, listede beğenmiş olduğum ilk üç sıradan biraz bahsetmek istiyorum. E, Tümosan Motor, e, listede birinci sırada yer alan şirket. E, piyasa defter ortalaması dört virgül seksen bir ama bu sektör zaten oldukça yüksek piyasa defter ortalamasına, e, sahip. Hemen altında, e, yine Anadolu Isuzu'yu görmekteyiz. Kıymetli, fiyatları ciddi düştüğünden dolayı, e, bir tepkisi de fırsat olabilir. Kazançlılık yine sektöre göre daha E, güzel de geliyor ama primlendirildi e, malumunuz. Sonra çok ciddi aşağılara gelmişti. E, Asuzu da yine ikinci sırada yer e, almakta. Doğuş Otomotiv yine listede yer alıyor. Bakın şu sert düşüş sonrası E M A üç yüz yetmiş yediden destek almış durumda Anadolu Isuzu ve e, teknikte yine e, pozitif bir e, trend dönemi içerisinde yer almakta. Bankalara baktığımızda İş Bankası birinci sırada, Garanti ikinci, Ünlü Yatırım ise üçüncü sırada yer aldığını görüyoruz. E, İş Bankası e, sektöründen biraz daha e, piyasa defter ortalamalarıyla ayrışmakta. Önemli görüyorum bu durumu da. E, Garantiden daha güzel ralliler geldi. Ama kıymetli. Son bilançosu açıklanan bir şirket. yüzde otuz yedi son iki bilançosunun net karının toplamı geçen senenin aynı iki bilançoya göre yüzde otuz yedi arttığını görmekteyiz. F K iki virgül otuz bir. E, piyasa defter ortalaması sıfır virgül altmış dokuz ile sektöründen daha iyi durumda e, İş Bankası'nın. Bilişim sektöründe A R D Yazılım birinci sırada yer almakta. Bu ayki performansı yüzde kırk altı olduğunu görmekteyiz. A R D Yazılım'la ilgili çok incelemede bulunduk. E, şirketi beğendiğimi belirtmiştim. Patron yapısı biraz garip, bedelli sermaye artırımlarıyla biraz korku salmıştı. Halbuki cari oranı çok e, rahat borçlarını ödeyebilen bir şirketken daha da büyüyeceğim şeklinde bir bedelli sermaye artırım kararı tepki oluşturmuştu. E, korkutuyordu bu şirket e, ama e, kazançlı bir şirket, güzel ihaleler alan bir şirket, e, katılım endeksinde yer alan bir şirket, potansiyelli olarak belirtmiştim. Güzel performanslar geliyor. Yine e, oldukça e, uzun vade için kıymet değer gösterdiğim bir şirket A R D Yazılım. E, Birleşim Mühendislik Isıtma yüzde yüz üzeri bir performans geldi. İnşaat ve G O sektörüyle ilgili e, olumlu performanslar bekliyorum. E, gayrimenkul yatırım ortaklığı primlenmedi. Çok ciddi geride kaldı. Güzel kazançlılıkları var. Varlıkları çok ciddi arttı gayrimenkullerin. E, önemli görüyorum e, G O'ları da. İnşaatta da e, Birleşim birinci sırada yer almakta. Çok güzel ihaleler aldı bu şirket. E, yeni ilişki ilişkilerine baktığımız zaman e, burada da görüyoruz. Satışları bir milyar üç yüz altmış iki milyonken kendisi iki milyar yedi yüz seksen yedi milyonluk satış yapmış bir e, yeni ilişki kurmuş bir şirket. Önemli bir durum. otuz bir Temmuz'da bir tane daha bakın yüzde on sekizlik bir daha açıkladı. İşte bunlar hep fiyatlarının tekrar yükselmesine de neden e, oluyor. Önemli. E, hemen devam edelim. E, ticaret markette BİM birinci sırada. Kim Market çok ciddi manipüle edildi. Bu durumu önemsiyorum. Kim Market'i çok beğeniyorum. Fiyatını çok beğeniyorum. Yani e, çok ciddi aşağıya geldi. on üç seksenlerden şu anda altı kırk sekiz. Şu bölgede biraz daha anlatım yaptım. Bir tepkisi var. Hareketli ortalamaları üstüne almış durumda. E, adım adım hani o, o teknikte pozitif süreçleri bekliyorum. Dolar bazlı grafiği özellikle iyice şu geçmişteki şu bölgenin desteğinde e, görünüyor. Kıymetli e, Kim Market. E, Bimaş ise e, sektöründe e, çok ciddi temel oranlarını düzelten bir şirket. Piyasa defter ortalamaları bakın on küsürlerden e, ciddi geri çekilmeler oldu. Bu durumlarda uzun vade için fırsat görüyorum. Sektörüne göre e, yine kazançlılığı e, güzel. E, BİM'in e, üçüncü sırada ise bizim yer alıyor. Tekstilde DESA E, birinci sırada yer almakta. Kazançlılıklarını, satışlarını hep arttırmış bir şirket. Katılım endeksinde yer alıyor. Halka açıklığı sadece yüzde on yedi. E, bu durumlar önemli. Bu ayki performansı da DESA'nın e, şöyle bakalım yüzde kırk dört ile büyük bir ralli verdi. E, ambalajda Getsa e, burada birinci sırada yer alan e, şirket. Performans e, zayıf ambalajda. Şu anda e, listede oranı olmayacak. Sağlıkta Deva birinci sırada yer almakta. Deva Holding'in halka açıklık oranı yüzde hemen on yedi virgül yetmiş beş olduğunu görmekteyiz. E, yabancı bir e, patron yapısı var. Satışlarını ciddi arttıran bir şirket. Geçen seneye göre yüzde yüz yirmi yedi arttırmış bir şirket. Deva Holding'i beğeniyorum. Sağlık sektöründe önemli. E, sektöründen de e, temel oranları da yine daha güzel. Bunu da belirtmiş olalım. F K sekiz virgül seksen dokuz mesela. Evet, hizmet sektöründe en beğenmiş olduğum şirket Türk Hava Yolları. E, Türk Hava Yolları'nın F K yedi virgül kırk iki, piyasa defter ortalaması bir virgül doksan üç ile yine sektöründen ciddi ayrışmakta. Bu ayki performansı yüzde yirmi dört oldu. Portföyde de yüzde on oranında yer alacak. Evet, e, biraz yorulduğum için bu bölümü kısa geçmek istedim, hızlanmak istedim. E, umarım e, güzel bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Faydalı olabilmişizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayınız. Ben de e, birçok koşturmacanın içerisinde sizlere e, bir video analiz e, çekmeye gayret ediyorum. Sizlerin geri dönüşleri de beni çok mutlu etmekte. E, lütfen geri dönüşlerinizi e, ihmal etmeyiniz. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.